Sayın seyirciler, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca koronavirüs tablosu ile ilgili sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Covid-19 tablosu 1 Haziran'dan itibaren, yani dünden itibaren haftalık olarak yayınlanacak.
Vakalar 1000'in altına düştü. Kısıtlamalar kaldırılmaya başlandı. Koronavirüsün etkisini yitirmeye başlamasının ardından Sağlık Bakanlığı tarafından günlük yayınlanan COVID-19 tablosu da artık haftalık olarak yayınlanacak. Kararı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabı üzerinden şu ifadelerle duyurdu. Bugüne dek günlük olarak yayınlanan COVID-19 tablosu 1 Haziran'dan itibaren haftalık olarak yine covid19.sağlık.gov.tr adresi üzerinden yayınlanacak.
Efendim bu arada biliyorsunuz Çin'in Şangay kentinde koronavirüs vakalarının artması nedeniyle yeniden kısıtlamalar getirilmişti. 2 aylık karantinanın ardından kısıtlamalar gevşetildi. Halk yeniden kendini sokağa attı.
2 ayın ardından sevindirici haber geldi. Halk kendini sokağa attı. Çin'in Şangay kentinde koronavirüs vakalarının artması nedeniyle karantina kuralları uygulanıyordu. Yaklaşık 2 aydır sıkı tedbirlerin uygulandığı kentten zaman zaman da tepki çeken görüntüler geliyordu. Kentte vakalar azaldı. Düşük risk grubunda bulunan kişilere sevindirici haber geldi. Belirli bölgelerde kısıtlamaların çoğu hafifletildi. Kentte toplu taşıma ve taksiler tekrar çalışmaya başladı. Mağazalar ve alışveriş merkezleri %75 kapasiteyle müşterilere açıldı. Şangay Belediye Sözcüsü Yin Xin, aşina olduğumuz ve özlediğimiz Şangay'a tekrar hoş geldiniz dedi. Ayrıca Ulusal Sergi ve Kongre Merkezi'nde açılan ve 9 Nisan'da hasta kabulüne başlayan Sahra Hastanesi de kapatıldı.
25 yaşındaki anestezi teknikeri Ayşe Karaman evinde ölü bulunmuştu. Yargılanan erkek arkadaşı 3 yıl 4 ay hapis cezasına çarptırılmıştı. Kararı İstinaf Mahkemesi onadı.
Sevgilisinin evinde ölü bulunmuştu. Erkek arkadaşının cezası onandı. Ankara'da yaşayan 25 yaşındaki Ayşe Karaman, 29 Temmuz 2019'da 46 yaşındaki sevgilisi Özgür Tarhan'ın Çankaya'daki evinde ölü bulunmuştu.
Saçlarının rengi geceden.
Yapılan incelemede yatağın altında bazı ilaçlar bulunmuştu. Tutuklanan uzman doktor Özgür Tarhan hakkında dava açıldı. Davanın 5. duruşmasında delilleri karartma şüphesi olmadığı gerekçesiyle serbest bırakıldı. 5 Ekim 2020'de görülen karar duruşmasında 4 yıl hapis cezası verildi. İyi hal indirimi uygulandı, ceza 3 yıl 4 aya indirildi.
Cezayı Ayşe Karaman'ın avukatları az bularak, Özgür Tarhan'ın avukatları ise fazla bularak itiraz etti, kararı istinafa taşıdı. Ankara Bölge Adliye Mahkemesi yerel mahkemenin verdiği kararın hukuka uygun olduğunu belirtti, istinaf başvurularını reddetti. Böylelikle karar kesinleşti.
Almış beyazlığını aydan, saçlarının rengi geceden.